Selamun Aleyküm değerli takipçilerim. Gülün Ev Hayatı YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün şöyle güzel bir yemek tarifiyle sizlerle inşallah. Şöyle tavuk göğsümüz var arkadaşlar. Bunu şöyle ince ince üstten kesip kare şekillerde dilim yapacak. Aralar güzel pişsin diye. Hemen şöylesine bir de. Çok da bastırmayalım. Arkasını kesmeyelim. Bu şekil. Aralar daha güzel pişiyor böyle. Ramazan bunu çok seviyor arkadaşlar. Okuldan gelmeden yapıp inşallah hazırlayacağım ona. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde kestik. Şöyle ocağımızın altını açtık arkadaşlar. 3 yemek kaşığı kadar tereyağı ilave ettik. Tabii ben tepelemesine doldurduğum için bu yeterli. Bunu güzelce bir eritelim. Ondan sonra tavuklarımızı kızartmaya başlayacak. Bu eriyene kadar ben tavuğumu unlayayım. Şöyle 2 yemek kaşığı kadar unumuzu tabağımıza alalım. Hemen kesmiş olduğum tavuğumu şöyle balık unlar gibi unlayalım. Şöyle fazlasını da dökelim. Hemen ısınmış olan tavamıza gönderelim. Hemen şöyle tavamıza koyduk.
Hemen şöyle üçüncü tavuk göğsümüzü de koyduk. Güzelce orta ateşte kızarsın. 8 dakika şöyle tavuklarımız kızarmaya başladı arkadaşlar. Yavaş yavaş çevirelim. Öbür tarafta güzelce kızarsın. Şöyle. Şimdi salatamıza başlıyor arkadaşlar. Abdurrahim aldı anne ben yapayım diye. Oo, güzel duruyor Abdurrahim incecik. Yemeğimiz yanında salata olmazsa olmazımız. Şöyle maydanozumuzu da doğrayalım. Tabii Abdurrahim'in doğrayışına benim doğrayışımda farklar var. <laughs> O eniştesi gibi orada çalıştığı için arkadaşlar.
Kim daha iyi doğuruyor?
Sen daha güzel doğruyorsun.
Hı.
Çok da ufak olmasın salatamız, biraz domatesler iri olsun. Salatamızı Abdurrahim hazırladı. Şöyle ben hemen rendeleyeyim. Rende işte bana kaldı. Havuçlar da pek küçük almışım ben bu hafta. Elime zor geliyor arkadaşlar. Şöyle bir tane de şalgamımız var. Beyaz turpumuz var. Bu da çok güzel oluyor salatanın içinde. Bir de bu çok yarayışlıymış.
Soğan gibi duruyor aynı.
Yani karaciğer yağlanmasına çok iyi geliyormuş. Artık ben salataların içine katıyorum bunu. Salatamız hazır. Bir tuzlayıp yağlayacağım bunu. Şimdi hemen sarımsak soydum arkadaşlar. Sarımsağımı ezip şöyle 6 tane 7 tane sarımsağımız var. Bunu ince ince doğrayalım.
Ramazan geldi herhalde. Şöyle tavuğumuz gerçekten çok güzel bir şekilde pişti arkadaşlar. Kısık ayarda pişirdik, içini güzel çeksin diye. Bir de tazeymiş, yeni kesilmiş. Et hemen şeyden aldık kasaptan. Hemen doğramış olduğum sarımsaklarımı şöyle ortasına döküp bunun şeyini, aromasını tavuklarımıza yayalım. Yağsı normal arkadaşlar, yağ dökmeyeceğim. Eğer sizin yağınız azsa azıcık yağ dökebilirsiniz kavururken. Benim yağım yeterli. Şimdi tavuklarımızdan hiç tuz atmadık. Hafiften şöyle bir tuzlayalım elimizle. Ara katlarına girsin. Yeterli. Bu da Ramazan tavuğu arkadaşlar. Sarımsak kattık diye o yemeyeceğini bildiğimiz için onu ayrı küçük küçük doğradık. Öbür tavamızda ona pişiriyor. Bayağı güzel, daha güzel çıtır çıtır kızardı. Hemen şöyle altını kapattık. Çok da güzel pişti arkadaşlar. Servis tabağımıza alalım. Üzerinde sarımsak aromamızdan şöyle birkaç tane eşim seviyor. Koyalım, sarımsak kokusu da gitsin. Şöyle maydanozum var. Çok ince bir şekilde üstüne renk versin diye. Hemen salatamızı da koyalım yanına. Hemen şöyle salatamızı da tavuğumuzun yanına. Evet, akşam yemeğimiz hazır. Beğendiyseniz kanalımızda kalın arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Allah hepinizden razı olsun. Hoşça kalın.